Evet arkadaşlarım, herkese tekrardan merhabalar. Bu hafta da sizlerle milattan sonraki 2. yüzyıl ve milattan sonraki 15. yüzyıl felsefesiyle devam edeceğiz. Bir önceki konularımızda Antik Yunan felsefesini görmüştük. Platon, Aristoteles, Sokrates, Sofistler, onları görmüş ve görüşlerini fark etmiştik. Bu hafta da artık sonraki yüzyılı konuşmuş olacağız beraber. Başlayalım hemen. Şimdi önce bu bahsettiğimiz yüzyıl nasıl ortaya çıktı? Tabii arkadaşlar bu dönem felsefesi zaten iki farklı din anlayışından oluşan bir felsefe. Bir tarafta Hristiyanlık var, bir tarafta İslam dini arkadaşlar. İki farklı din bir yandan yayılıyor. İki coğrafyada da sürekli bir etkileşim halinde olma durumları var. Çünkü çeviri faaliyetleri var arkadaşlar. Birbirlerinden etkileniyorlar. Tabii arkadaşlar felsefe ya inancı pekiştirmek amacıyla yapılmış, yani ya Hristiyanlığı İslamiyet'i yaymak adına yapılmıştır ya da tam tersi inanca ve dine zarar verdiği düşüncesiyle felsefede, bilimde dışlanmıştır. Hatta bu sebeple İskenderiye Kütüphanesi, Platon'un Akademisi, böyle bu şekilde bilim ve felsefe yerleri yakılıp yakılmış arkadaşlar. Bir şekilde bunu eleştirenler de var, kabul edenler de var. Eleştirilere maruz kalıp o felsefeyi savunanlar var. Onunla ilgili felsefi görüşler geliştirenler var. Bu dini yaymaya çalışanlar var. Yani Hristiyanlıkta özellikle filozoflar aynı zamanda din adamları. Ama İslam felsefesinde ise arkadaşlar hem Müslümanlar felsefe yapıyor, hem başka bir dine inananlar felsefe yapıyor. Bir yandan hiçbir dine inanmayanlar da felsefe yapıyor. Böyle bir yüzyıldan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlarım, önce bu felsefenin etkilendiği bazı şeyler var. Onu konuşalım. Şimdi tabii ki felsefede filozoflarımız bir önceki filozofların döneminden, onların görüşlerinden yararlanarak yeni görüşler geliştiriyorlardı. Felsefi düşüncenin özelliklerinden birisi de buydu değil mi? Felsefe nasıldı arkadaşlar? Birikimli, yığılımlıydı. Bu yüzden tabii ki önceki filozofların görüşlerinden yararlanıp farklı görüşler dile getiriyorlardı. Mesela Platon, biz görmüştük zaten milattan önceki 6. yüzyıl ve milattan sonraki 2. yüzyılda Platon'u da gördük, Aristoteles'i de gördük. Platon ne diyordu arkadaşlarım? Ruhumuz ölümsüzdür diyordu. Çünkü idealar ve fenomenler dünyası olan iki ayrı dünyadan, evrenden bahsediyordu. Ve ruhumuzun ölümsüz olarak, yani bedenimiz yok olsa da ruhumuz bir şekilde iki ayrı evren arasında gidip gelmekteydi ve gerçek olan düşünceler alemiydi. Aynı İslam dininde olduğu gibi biz ne yapıyoruz arkadaşlar mesela?
Bu alemi gelip geçici buluyoruz. Bu yüzden hatta diyoruz ya mezara mı götüreceğiz tüm bunları diyoruz. Ve gerçek olan dünyanın öteki alem, öteki dünya olduğuna inanıyoruz. Platon da iki ayrı evrenden bahsediyordu. Ve bu yüzden ruhumuzun ölümsüz olduğunu söylüyordu. İşte Platon'un ruhun ölümsüzlüğü düşüncesinden kim etkilenmiş olabilir? Tabii ki Hristiyanlık bir yandan yayılırken Hristiyan felsefesi filozoflarımız ruhun ölümsüzlüğü düşüncesinden yararlanmış ve benimsemişler. Çünkü onlarda da ne vardı? Diriliş inancı. İşte kendi diriliş inançlarıyla Platon'un ruhun ölümsüzlüğü düşüncesini özdeşleştirip bir şekilde benimsemişlerdi. Birinci etkilendikleri filozofumuz bu. İkincisi Aristoteles. Aristoteles ne yapıyordu arkadaşlar? Onun da mantık görüşü vardı. Bir şekilde temellendirdiği o mantık görüşünü de kim benimsedi? Tabii ki İslam felsefesi filozofları Tanrı'nın varlığını kanıtlarken Aristoteles'in mantık düşüncesinden geliştirdiği o mantık görüşünden yararlanarak Tanrı'nın varlığını kanıtlarken Aristoteles'ten yararlandılar ve ondan etkilendiler. Bir başka Stoa felsefesi önemsememeyi öğrenmek demektir arkadaşlar. Stoa felsefesini belki bir yerde görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Çok farklı bir bakış açısı var Stoacılıkta. Stoacılık arkadaşlar Kıbrıslı Zenon tarafından ortaya atılan bir felsefedir arkadaşlarım. Burada aslında Stoacılıkta bir şekilde her şey bir amaca göre düzenlenmiş. Yani doğanın kendi yasaları var ve biz bu yasaya uymak, boyun eğmek zorundayız. Çünkü biz o yasanın bir parçasıyız. Her şey bu bütünün katkısı olan, yani güzel bir bütün ve biz sadece ona katkı yapan onun bir parçasıyız. Bu yüzden o yasalara boyun eğmeli ve o yasalara uymalıyız arkadaşlar. Zaten her şeyin üzerinde gücü olan, yetkin bir varlık olan Tanrı inancı da var Stoa felsefesinde. Ve arkadaşlar Stoacılıkta insanlar arasında herhangi bir ayrım yok. Herkes eşit. Yani zengin fakir gibi bir ayrım da Stoa felsefesinde yoktur. Bir yandan önemsememeyi öğrenmek dedik arkadaşlar. İşte Stoa felsefesi düşüncesine göre bizleri bazen üzen durumlar olabiliyor. İşte bizi üzen aslında durumlar değil, yani o şeyler değil, bizim o konu hakkındaki fikirlerimiz ve düşüncelerimiz. Biz bazen bir olay, bir durum yaşadığımız zaman onu çok fazla kafamızda büyütüyoruz, dağ haline geliyor ve inanılmaz derdimiz haline geliyor. Başka bir arkadaşımızla bunu paylaştığımızda arkadaşımız bizi teselli ediyor ve bunun çok ağır bir olay olmadığını anlatıyor bize. Hani biz de bazen şey diyoruz teselli ederken, sen bu olayı yaşamadın ki nereden bileceksin diyoruz. İşte aslında olaylara arkadaşımızın gözünden, yani nötr bakabilirsek belki Stoa felsefesine göre bu kadar üzülmeyeceğiz. Çünkü aslında bizi üzen o durum hakkındaki düşüncelerimiz.
Yani başımıza gelen olayları kontrol etmemiz mümkün değil belki. Yani o olayı bir şekilde yaşayacağız çünkü kadercilik var. Ama en azından onlara bizim atfettiğimiz anlam değişebilir. Yani biz atfettiğimiz anlamı kontrol edebiliriz. İyi ya da kötü, felaket şeklinde yorumlayacağımız, yani yorumlamalarımız tamamen bizim elimizde. Yani biz olaylar nötrken kendi bakış açımızdan filtreleyerek anlam yüklüyoruz o olaylara. Bir şekilde o olayı kendimiz yaşamamış gibi, yani o olayların kahramanı değil de onların bir seyircisi gibi dışarıdan bir göz olarak olayları değerlendirirsek, yani Ahmet Mehmet'i, Ayşe'yi Fatma'yı teselli ederken, onlara bir şekilde olayı atfederken, pardon anlatırken bir şekilde onlara olumlu tarafından bakacakları durumları göstermeye çalışıyoruz, teselli ediyoruz. İşte biz de olaylara, kendi yaşadığımız olaylara bu gözle bakabilirsek belki de bu kadar üzülmeyeceğiz. O yüzden Stoa felsefesine göre biz eğer duygularımızdan biraz arınırsak, duygularımızı bir kenara bırakırsak o zaman daha az üzüleceğiz arkadaşlar. Zaten duygularımızın bizim aklımızı, mantığımızı bulandırdığını, yargılama gücümüze zarar verdiğini söylüyor Stoa felsefesi filozofları. Tamam, bu aklımızda bulunsun. Bir diğeri Epikürosçuluk. Epikürosçuluk arkadaşlar, kurucusu Epikuros bir şekilde bu felsefeyi geliştirmiş ve felsefeyi mutlu bir hayat sağlamak için pratik bir faaliyet olarak görmüştür. Yani bizim için, yani doğamız gereği biz bir şekilde bize acı veren şeylerden kaçarız ve bizi mutlu edecek, haz duyacağımız şeylere yöneliriz. Epikürosçuluğa göre bu bu şekildedir. Ve eğer biz dünyevi hazlardan yazayım şöyle yanına isterseniz. Eğer biz dünyevi hazlardan uzak durursak o zaman mutlu olacağız. Çünkü dünyevi hazlar bizi doyumsuz hale getirir. Biz bazen bizi mutlu eden şeyleri abartırız. Yani onu yaşarız. Atıyorum bizi çok mutlu eden bir şey belki alışveriş çılgınlığı, belki çok fazla oturup bir şey izlemek veya o an yapmamız gereken bir ton iş varken bizi mutlu eden o haz duyacağımız şeye yönelmemiz ve ona saatler ayırmamız. İşte diyor ki Epikürosçuluğa göre biz bir şekilde bununla ilgili doyumsuzluğa ulaşırız. Yani bizi dünyevi hazlar doyumsuz hale getirir. Bu yüzden biz dünyevi hazlardan uzak durmalıyız. Bizi bu kadar doyumsuz hale getirmeyecek, değişmeyecek hazlara yönelebiliriz. Mesela ne olabilir bu hazlar? Arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir mesela arkadaşlar. İşte bu şekilde doyumsuz hale getirmeyeceğimiz dünyevi hazlara yönelmeliyiz. Çünkü bedensel hazlarımızı doyuramayız. Bir şekilde bizi hoşnutsuz birisi yapar. Epikürosçuluk görüşü bu şekildeydi arkadaşlarım. Yeni Platonculuksa arkadaşlar aslında Platon'un o idealar kuramını Yani temelini Platon'un düşüncesini alan ve bu kuramı da işte Pisagor, Aristoteles, işte Stoa felsefesi, tüm bunları, Doğu dinlerini, Hristiyanlık felsefesini, tüm bunlarla harmanlanmış bir felsefe arkadaşlar. Tanrı, ruh gibi kavramlarla kendini ifade eden bir felsefi görüştür yeni Platonculuk. Yani aslında bu bahsettiğimiz milattan sonraki 2. yüzyıl ve 15. yüzyıl felsefesi, yani Hristiyanlık ve İslam felsefesi bu görüşlerden de etkilenmiştir ve felsefenin oluşmasına etkisi olmuştur. Bu şekilde bu felsefemize de giriş yapmış olduk arkadaşlarım. Bu videomuzu burada tamamlayalım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.